Selma Güneri, o doğduğunda takvimler otuz bir Ocak bin dokuz yüz elli biri gösteriyordu. Ses sanatçısı Lütfi Güneri ile Neriman Hanım'ın kızı olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Çok güzel bir çocukluk geçirdi. Aslında oyunculuk yapmak gibi bir düşüncesi yoktu. Onun hayallerinde eğitimci olmak vardı. İlkokulu Amerika'da okuduktan sonra Şişli Koleji'ne devam etti. Ardından Kandilli Kız Lisesi'nde yatılı okudu. Hafta sonları eve geliyordu. Yine öyle bir hafta sonu bir akrabasının kızı Nurten abla geldi. Ben artist yarışmasına girdim ve elemelere kaldım dedi. Babasından dolayı gazetecilere alışkınlardı. Nurten ablası Selma'yı ve annesini yarışmaya çağırıp kendisine destek vermelerini istedi. Selma da annesiyle kol kola girip gitti. Tabii orada annesini de onu da tanıdılar. Çok ilgi görmüştü orada Selma. Bu yüzlere Türk sinemasının ihtiyacı var. Niye yarışmaya sokmadınız dediler. O günlerde babası Amerika'daydı. Annesi de böyle bir şeye asla izin vermeyeceğini söylüyordu. Derginin sahibi ise çok ısrarcıydı. Sonunda itiş kakış Selma'yı zorla sahneye çıkardılar. Aslında hiç umudu yoktu. Nasıl olsa seçilmem diye düşünüyordu. Ondan çok daha büyük, bakımlı kızlar vardı yarışmada. Ama sonuç beklediği gibi olmadı. Selma'yı birinci seçmişlerdi. Ertesi gün gazetelere manşet olmuştu Selma. Tabii o arada peş peşe teklifler gelmeye başladı. Babasına mektup yazdılar hemen. Babası da ahlaka aykırı bir şey olmadığı ve okulun devam ettiği sürece yanındayım demişti. İlk filmi bin dokuz yüz altmış dört yılında Halit Refiğ'in yönettiği İstanbul'un Kızları filmiydi. Sinemaya başladığı dönemlerde yaşadıklarını Milliyet gazetesine verdiği bir röportajda şöyle anlatmıştı Selma. Çok genç yaşta başladım. Travmatik bir durum tabii bu. Ben hastalandım Halit Refiğ'in setinde. Çünkü Halit Bey yüksek sesle konuşan, oyunculara fırça atan çok disiplinli bir yönetmendi. O zaman çocuğuz tabii. Birdenbire sesi yükselince ben kasılmışım. Beni hemen otele götürdüler. Cüneyt Arkın başroldeydi. O da doktor olduğu için başka doktor da yok. O geldi bana bakmaya. Canım senin kasların birden kasılmış, sen bir travma yaşıyorsun dedi. Ben on gün çalışamadım. Sete döndükten sonra ben sinema yapamam, bana göre değil kararını vermiştim. Selma'nın başka film çekmeye niyeti yoktu. Onun için bir hatır işiydi bu. Ama ısrarlar üzerine sinemada kalmaya karar verdi. Güneri bin dokuz yüz altmış beş yılında Duygu Sağıroğlu'nun yönettiği ve Yılmaz Güney'in başrolde oynadığı Ben Öldükçe Yaşarım filminde çocuk kadın görünümlü bir dansöz kızı oynadı. bin dokuz yüz altmış altı yılında Ben Öldükçe Yaşarım ve Son Kuşlar filmindeki oyunculuğuyla henüz on beş yaşındayken Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu seçildi. Yılmaz Güney ile ilgili ise yıllar sonra şunları söylemişti Milliyet'e verdiği röportajda. On Korkusuz Adam filminde Yılmaz Güney'le tanıştım.
Abi diyebileceğim kadar gerçek bir abilik yaptı bana. Ailecek görüştük, çok yakın olduk. Bana tek bir söylediği vardı. Mış gibi yapma, yaşa. Oyunculuk böyle bir şeydir ve bana sormadan hiçbir teklifi kabul etme. Yılmaz Güney'den aldığım feyzle ben senaryo seçici oldum. Çok şaşırdılar. Bunu bir kibir, ukalalık olarak düşündüler. Hiçbir sanatçı böyle senaryo falan istemez dediler. Aynı yıl yani bin dokuz yüz altmış altı yılında yönetmen koltuğunda Bilge Olgaç'ın oturduğu Nikahsızlar filminde oynadı Selma. Bu filmin çekimleri sırasında Yusuf Sezgin'le tanıştı ve büyük bir aşk başladı. yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz altmış altıda ünlü aktör Yusuf Sezgin'le Selma Güneri gürültülü patırtılı, bol dedikodulu bir evlilik yapmışlardı. Herkes evliliklerinin kısa süreceğini söylüyordu. Selma bu aşk uğruna annesiyle ciddi sorunlar yaşamış, hatta küsmüş ve kayınvalidesiyle yakınlaşmıştı. O dönemlerde Yusuf Sezgin'in Selma Güneri ile parası için evlendiği yönünde söylentiler dolaşıyordu. Selma Güneri'nin Ses dergisine verdiği bir röportaj Tozlu Magazin sayfasına şöyle aktarılmıştı. Annemin sözleri karşısında hayretler içinde kaldım. Sevgiyle, iyi niyetle hareket ettik. Annem bizim hareketlerimizi suistimal etti. Hayatımda ilk defa aşık oldum. Seviyorum, mutlu olmak istiyorum anne dedim. Her defasında karşıma çıktı. Adeta beni bedbaht etmeye çalıştı. Yusuf beni param için kandırıp evlenecek insan değil. Henüz yirmi iki yaşında, kırk yaşında falan olsa insan belki feleğin çemberinden geçmiş diye düşünüp bazı endişeler duyabilir. Ama Yusuf'um tertemiz. Yok efendim paramı yiyormuş, yok efendim beni sömürüyormuş. Onun parası, onun şöhreti yok mu? Çocuk kendi kazandığı paraları bile benim adıma yatırdı. Beni sevmese anneme altmış bin liralık bono imzalar. Gene annemin otuz kırk bin liralık borcunu öder miydi? Anneme bakmamak ne demek? Nikahtan sonra yanıma çağırdım. Beraber oturalım. Bir kızın vardı, bir de oğlun oldu dedim. Ben hizmetçiniz olamam diye cevap verdi. Allah kaynanamdan razı olsun. Hemen İzmir'den geldi de beni yalnızlıktan kurtardı. Selma Güneri ve Yusuf Sezgin'in aşkı çok büyüktü. Yusuf Selma'ya gözü gibi bakıyor, bir dediğini ikiletmiyordu. bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde Ses dergisinde çıkan bir haberde şöyle yazıyordu. Bugün bu evliliğin üzerinden iki yıldan fazla bir zaman geçti. Selma ile Yusuf ayrılmak şöyle dursun, o kadar mutlular ki Yusuf iyi bir koca, vefalı bir damat olduğunu bilhassa Selma sahneye çıktıktan sonra fazlasıyla ispat etti. Gazino kulislerinde olsun, setlerde olsun, plak çalışmalarında olsun Selma Güneri'yi bir dakika bile yalnız bırakmıyor. Adeta karısını gölge gibi takip ediyor. Geçenlerde Selma ile Yusuf'un röportajını yapmak için çalıştığı gazinoya gittik. Kapıda Selma Güneri gözüktü, ardından iki dakika geçti, Yusuf da çıka geldi. Elinde ufak bir valiz vardı. Selma'nın sahne elbiselerini, ayakkabılarını taşıyordu.
Valize baktığımızı görünce koca olmak kolay değil. Selma ile bir dakika meşgul olmasam ya elbiselerini ya ayakkabılarını almadan yola çıkar. Ama bir takım kimseler bu davranışlarım yüzünden neler neler diyorlar. Sinemayı işi gücü bıraktı, Selma'nın menajerliğini yapıyor gibi. Gülüp geçiyorum bu sözlere tabii. Karımın işlerine bakmak, ona yardımcı olmak, başkaları tarafından istismar edilmesini önlemek hakkım değil mi dedi. Selma Güneri'nin parasını yemekle suçlanan Sezgin, bu konuyla ilgili ise Ses dergisine verdiği röportajda şöyle demişti. Beni bazıları karısının parasını yiyen koca olarak göstermek istiyor. Ben Selma ile evlenmeden düzinelerle film çekmiş, şöhret ve servet kazanmış bir sinema yıldızıydım. Büyük aşkları sürerken Selma karnındaki bebeğini kaybetmişti. Doktorlar birkaç kez denize girmesine bağlamıştı bu durumu. Gece aniden sancılanmıştı Selma. Apar topar hastaneye gitmişlerdi. Hemen çocuğu aldılar karnından. Selma'nın bebeği karnından çıktıktan sonra on dakika yaşayabilmişti sadece. Selma mahvolmuştu. Kilolarca kan kaybetmiş, yemeden içmeden kesilmişti. Sürekli çocuğum da çocuğum diye sayıklıyor ve ağlıyordu. Hiçbir şeye yanmıyorum da yavrumu bir hiç uğruna kaybettiğime yanıyorum. Aklıma geldikçe çıldıracağım vallahi diyor. Üzüntüden sözlerini devam ettiremiyordu. Yusuf Bey ise üzülme hayatım, her şey Allah'tan. Ya sen de hayatını kaybetseydin, bana çocuk değil sen lazımsın diyerek destek oluyordu. Aradan yıllar geçip takvimler üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beşi gösterdiğinde ünlü çiftin Umut Sezgin adını verdikleri bir oğulları oldu. Mutlu yuvalarında çocuklarıyla birlikte yaşıyorlardı. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş dokuza kadar. O büyük aşk oğulları dört yaşındayken boşanmayla sona ermişti. Bu ayrılıktan kısa bir süre sonra Yusuf Sezgin Lale Olçar'la evlendi. Hatta bir de çocuğu oldu. bin dokuz yüz seksen beş yılında Şey dergisinde yayınlanan bir haber Tozlu Magazin sayfasında şöyle yer bulmuştu. Dört senedir güz başlarında oğlunu okula göndermenin heyecanını asolistlik heyecanından daha fazla yaşayan Selma Güneri bu senede kesenin ağzını açıp oğlu Umut'un her şeyini en iyi etiketlilerden tercih etti. O sabah yanağına uğur öpücüğünü koyup okula yollarken de itinasını koruyordu. Ama oğlunun boynunun hafiften bükük durmasını engelleyemiyordu. Umut gittikten sonra bize içini döken sanatçı babasının evlenmesini zaten hazmedemiyordu. Bir de çocuğu olduğunu duyunca çok yıkıldı. Oğluma değil üvey kardeş, üvey baba bile tanıştırmam vallahi. Görüyorsunuz kimseye ihtiyacımız yok. Benim her şeyim oğlum ve her şeyim de onun zaten derken Umut kadar Yusuf Sezgin'in Lale Olçar'la evlenmesine ve çocuğunun olmasına kendisi de içerlemişe benziyordu. Ama en azından oğlundan sakladığı gibi bizlere de göstermemeye çalışıyordu. Bir yandan da tatilde kapı çalıp okul masraflarından kaçan babaya da ihtiyacımız yok diyerek Yusuf Sezgin'e taşını atıyordu. Selma Güneri yıllar sonra Yusuf Sezgin'le ayrılma sebebini ise şöyle anlatmıştı. Sahne düzeni bizi birbirimizden uzaklaştırdı. Aslında en başından beri birbirimize çok destek olduk. Yusuf'u kıskanmadım. O da beni çok iyi taşımıştır. Zordur şöhretli kadını taşımak. Sinema camiasını iyi tanıdığı ve kendisi de şöhretli olduğu için son derece anlayışlı davrandı hep. Fakat bu gece hayatı, sahnede olmak. Gece ben sahnedeyken gündüz Yusuf setteydi. Bizi birbirimizden uzaklaştırdı. Üvey baba tanıştırmam dese de yalnızlık bir yere kadardı. bin dokuz yüz seksen yılında baterist Asım Eken'le nişanlandı Selma Güneri. Asım Eken, Selma Güneri'nin asolistlik zamanlarında arkasında bateri çalmaya başlıyor. Selma Güneri'nin aklındaysa varsa yoksa oğlu Umut ve ona sağlayacağı iyi bir gelecek. Oysa Asım alkol, çapkınlık ve müzikle yaşayan, iki çocuklu, boşanmış ama çocuklarıyla da pek alakadar olmayan biri. Nasıl oluyorsa bu iki zıt karakter birbirine aşık oluyor. Kısa süre içinde nişan yüzükleri takılıyor. Selma hemen kol kanat geriyor Asım'a. Tabiri yerindeyse onu düzeltmeye çalışıyor. Asım askere gidince de maddi manevi destek oluyor sevdiği adama. Askerliğin onu olgunlaştıracağını umarak sürdürüyor ilişkisini. Ama Asım askerden döndükten üç gün sonra "Selma seninle olamayacağımı anladım, ayrılmalıyız" diyor. Bu ayrılığın sebebi olaraksa Zerrin Özer gösteriliyordu o zamanlar. Askerden firar ettikçe Zerrin Özer'in yanına gidiyordu Asım. Haliyle tezkereye alınca da ilk adresi Zerrin Özer'in yanı olmuştu. Bu olanların üzerinden dokuz koca yıl geçtiğinde ise herkesi şaşkına çeviren bir olay yaşanmıştı. O dokuz yıl içinde Mari Güngörmez ve Zeynep Özal'la evlenip boşanan Asım dördüncü evliliğini Selma Güneri ile yapmıştı. Tabii Selma'nın umutları bin dokuz yüz doksan dört yılında tekrar suya düştü. Bu her şeye rağmen kabul ettiği evlilik sona erdi. Sanat yaşamına dönecek olursak bu çalkantılı yaşamın içinde Selma Güneri çok sayıda filmde oynadı. bin dokuz yüz altmış yedi yılından sonra sinema oyunculuğunun yanı sıra şarkıcılık da yaptı. Oyunculuğu bıraktığı söyleniyordu hatta ama Selma bu iddialara şöyle cevap vermişti Ses dergisindeki röportajı sırasında. Ben film oyunculuğunu bırakmadım ki, geçici olarak Yeşilçam'dan dışarıda, Ankara'da ve İstanbul'da ikişer aylık anlaşmalar yaptım. Çünkü bugün ekonomik buhran Yeşilçam'ı kasıp kavuruyor. Ben eski şöhretini harcayan, yaşlı ve mesleğinin sonuna gelmiş, sönmüş bir yıldız değilim ki. Daha on yedi on sekiz yaşımdayım. Babamdan müzik kabiliyetimi almışım. Sesim de beğeniliyor. Niçin şarkı söylemeyeyim? Söz babasına gelmişken Selma babası vefat ettiğinde de sahnede şarkı söyleyerek yas tutmuştu. Aslında babası Lütfi Güneri Selma daha altı yedi yaşlarındayken onları bırakıp Amerika'ya gitmişti. Alaturka şarkıcılık eski hızını kaybetmiş, aşk evliliği de kısa sürmüştü. Selma ve annesi Neriman İstanbul'da yalnız kalmışlardı. Artık maddi durumları da eskisi kadar iyi değildi. Mektuplarla görüşüyordu babasıyla.
Sonra bir gün baban Amerika'da trafik kazasında ölmüş dediler Selma'ya. Eğer bu korkunç kaza olmasaydı Selma Amerikalı kadından boşanan babasını dokuz yıllık aradan sonra tekrar görebilecekti. Hatta belki Türkiye'ye kesin dönüş yapar, kocaman olmuş kızını bağrına basardı. Lütfi Güneri kızı için şiirler yazıyor, bunları besteleyip plaklar doldurup Selma'ya gönderiyordu. Yani aslında Selma babası varken babasız yaşıyordu. Fakat Selma babasına kavuşamadan yine yalnız kalmıştı. Ama acısını bastırıp sahneye çıkmak zorundaydı. Çünkü paraya ihtiyacı vardı ve anlaşma imzalamıştı. Sanki en mutlu günüymüş gibi sahneye çıktı ve babası için şarkılar söyledi o gün. Yasını şarkılar eşliğinde gelenleri eğlendirerek tutmuştu. Sanat hayatı boyunca sayısız filmde rol aldı, sayısız kez sahneye çıktı. Sanatı şöhret olmak için değil, sanat için yaptı o. Yıllar sonra kendisini Hülya Koçyiğit, Türkan Şoray, Filiz Akın ve Fatma Girik'le yani dört yapraklı Yonca ile kıyaslayıp kıyaslamadığı sorulduğundaysa Milliyet gazetesine verdiği röportajda şöyle demişti. Hiç kıyaslamadım. Öncelikle onlar benden önce gelmişler. Yerlerini yapmışlar, dört kadın olmuşlar. Ben daha sonra girdim sinemaya. Ancak benim kulvarım farklı oldu. Filmlerim tamamen sol tandanslı. Anlayış farklı, bakış farklı. Yılmaz Güney'li filmler. Melodramlarda pek oynamadım. Öyle bir seçimim olmadı. Hep ülkenin meselesini anlatsın istedim oynadığım filmler. Ya sansüre takılmışızdır ya vizyona sokmamışlardır. Mücadeleyle geçti. Başka bir çizgim var benim sinemada. Onu biliyorum ama büyük saygım var onlara. Anadolu'ya, halka hitap ettiler. Benim de pek iş yapacak halk filmlerim olmadı. Yılmaz Güney'e sora sora adresi öyle buldum ben. Bundan da çok memnunum aslında. Kişilikli filmlerim var. bin dokuz yüz seksen yedide yönetmen koltuğunda Türkiye'nin ilk uzun soluklu kadın yönetmeni Bilge Olgaç'ın oturduğu Elif Ana Ayşe Kız adlı yapımda rol aldı. bin dokuz yüz doksan ikide Küçük Şeyler ve bin dokuz yüz doksan dörtte Zapping ailesinde oynadı. bin dokuz yüz doksan altı yılında senaryosunu Mete Özgencil'in yazdığı, İrfan Tözüm'ün yönetmenliğini yaptığı Mum Kokulu Kadınlar filminde Halil Ergün, Hande Ataizi, Sevtap Parman, Yasemin Alkaya gibi isimlerle birlikte kamera karşısına geçti. bin dokuz yüz doksan sekizde Her Şey Oğlum İçin, iki bin birde Dedem, Gofret ve Ben, iki bin üçte Kırık Ayna, iki bin dörtte Zümrüt ve Paydos, iki bin beşte Nehir ve Hepimiz Kardeşiz, iki bin yedide İki Yabancı, iki bin on birde Dinle Sevgili gibi yapımlarda rol aldı. Acısıyla tatlısıyla bir Selma Güneri geçti Yeşilçam'dan. İyi ki de geçti.